yirmi dört ekranlarından bir kez daha merhabalar. Nur Köşker ben, kahve molası ile karşınızdayız. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati enflasyonla mücadeleye yönelik önemli mesajlar verdi ve enflasyondaki düşüşün yıl sonundan itibaren daha net bir şekilde hissedilebileceğini belirtti. Vatandaşın alım gücü, alım gücünü artırmaya kararlı olduklarını da vurguladı. Bakan Nebati ikinci Türkiye Çiftçi Zirvesi'nde konuştu ve çözülmesi gereken problemlerin başında enflasyonun yer aldığını söyledi. Enflasyonu da yeneceğiz, yıl sonundan itibaren de bu düşüşü daha net şekilde hissetmeye başlayacağız dedi. Kredileri tüketimden ziyade üretken alanlara kanalize ettiklerini de belirtti Bakan Nebati. Toplumun farklı kesimlerine verilen desteklere yenileri, yenilerini eklemeye devam ettiklerini de söyledi. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin açıklamalarını aktardık sizlere. İşte o açıklamaları destekler nitelikte bir rapor da yayımlandı. O E C D Türkiye için iki bin yirmi iki yılı büyüme tahminini yükseltti. Enflasyon tahminini ise aşağı yönlü revize etti. O E C D bugün yayınladığı ekonomik görünüm raporunda Türkiye için iki bin yirmi iki yılı büyüme tahminini yüzde üç virgül yediden yüzde beş virgül dörde çıkardı. iki bin yirmi üç yılı öngörüsü ise yüzde üç olarak bırakıldı. O E C D tüketici enflasyonu için iki bin yirmi iki yılı tahminini ise aşağı yönlü revize etti ve buna göre bu yıl için ortalama tüketici fiyatları tahmini yüzde yetmiş ikiden yüzde yetmiş bire çekildi. Manşet enflasyona paralel olarak çekirdek enflasyon tahminlerinde de aynı şekilde revizyona gidildi ve iki bin yirmi iki yılı için gıda ve enerji hariç tüketici fiyatları beklentisi yüzde elli sekiz virgül dokuzdan yüzde elli altı virgül bire çekildi. Kurum iki bin yirmi üç için küresel büyüme tahminini ise düşürdü. yüzde iki virgül sekizden yüzde iki virgül ikiye çekti. Günün verileriyle devam edelim şimdi de. İmalat sanayi kapasite kullanım oranı ve reel kesim güveninde Eylül rakamları belli oldu. Merkez Bankası'nın verilerine göre kapasite kullanım oranı Eylül'de önceki aya göre yüzde sıfır virgül yedi puan arttı. Böylece yüzde yetmiş yedi virgül üç seviyesine yükseldi. Ağustos ayında endeks yüzde yetmiş altı virgül yedi seviyesindeydi. Reel kesim güven endeksi ise bu dönemde önceki aya göre iki virgül iki puan geriledi. Böylece doksan dokuz virgül dokuz değerini aldı. TÜİK ise bugün sektörel güven endekslerini açıkladı. Eylül ayında güven tüm sektörlerde artış gösterdi. Mevsim etkilerinden arındırılmış güven endeksi Eylül'de bir önceki aya göre hizmet sektöründe yüzde bir virgül yedi oranında artış kaydetti. yüz on sekiz virgül iki değerini almış oldu böylece. Perakende ticaret sektörü de yüzde iki virgül yedilik artışla yüz on beş virgül dokuz değerine yükseldi.
Bu dönemde inşaat sektöründe güven yüzde iki virgül birlik artışla seksen sekiz virgül bir oldu. Endeksin yüzden büyük olması sektörün mevcut ve gelecek döneme ilişkin iyimserliğinin bir göstergesi. Bunu da hatırlatalım. Piyasalara gidiyoruz. Bakalım piyasalarda haftanın ilk işlem gününde neler olup bitiyor. Borsa İstanbul hafta açılışını üç bin üç yüz bandının gerisinden yaptı. üç bin iki yüz kırk üç puandan işlem görüyor. An itibariyle eksi de yüzde bir virgül on yedilik bir azalış var. Borsa cephesi bu şekilde gelsin. Döviz cephesi dolar T L paritesi on sekiz kırk beşten işlem görüyor. Tarihi zirvesini yeniledi diyebiliriz. Artıda yüzde sıfır virgül on dokuzluk bir artış var dolar T L paritesinde. Euro T L paritesi ise eksi de e, artıda on yedi seksen dokuzdan işlem görüyor. on sekiz liranın altına düştü. yüzde sıfır virgül yirmi üçlük bir yükseliş var diyelim. Altına bakalım. Altın cephesinde ons altın artıda bin altı yüz kırk dört dolardan, Cumhuriyet eksi de altı bin yedi yüz on dörtten, çeyrek bin beş yüz doksan beş liradan, gram altınsa dokuz yüz yetmiş beş liradan işlem görüyor diyelim. Petrole bakalım. Petrolde bir takım gerilemeler mevcut. seksen dört dolardan işlem görüyor Brent petrol. Eksi de yüzde sıfır virgül seksen birlik bir azalış var. Son olarak da tahvile bakalım. Tahvilde on üç doksan dokuzdan işlem görüyor. yüzde bir virgül sıfır sekizlik bir yükseliş olduğunu görüyoruz tahvilde diyelim. Detayları dinlemek üzere de yayın konuğumuza gidelim. Yatırım danışmanı Eda Karadağ bizimle. Eda Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Nur Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Haftanın ilk işlem gününde piyasalar neyi fiyatlıyor?
Piyasalarda risk iştahının zayıf olduğunu gözlemliyorum. Güçlü dolar algısı piyasaların aslında keyfini kaçırmış durumda. Dolayısıyla A B D vadeliler, Avrupa endekslerinde eksiler hakim.
Evet.
Kurlarda oynaklık yüksek. Emtialar üzerinde de bir baskı söz konusu. Özellikle altın ve petrol fiyatları yukarı yönde hareketinde zorlanıyor. Dolayısıyla biz bu haftaya güçlü dolarla başladık ve anlaşılan bu hafta bolca doları konuşmaya da devam ediyor olacağız. Şimdi tabii ki doların neden yükseldiğine baktığımız zaman aslında en önemli sebep Fed olarak karşımıza çıkıyor. Yani geçtiğimiz hafta Fed toplantısı sonrası yine beklenen tepki tam olarak verilmemişti. Zaten öncesinde piyasa almaya başlamıştı doları. Ama sonrasında yavaş yavaş kademeli bir şekilde alımlar devam ederken yeni haftaya başladığımızda daha güçlü bir şekilde alımların gerçekleştiğini gözlemliyorum. Yani bu hafta yine Fed üyelerinin, Fed Başkanı Powell'ın konuşmaları var. Amerika'da açıklanacak ve Fed'in yakından takip ettiği çekirdek kişisel tüketim harcamaları endeksi de var. Dolayısıyla Amerika tarafını bolca konuşacağımız bir hafta olacaktır. Yani her ne kadar geçtiğimiz hafta Merkez Bankaları haftası olarak adlandırsak ve yoğun bir haftayı geride bıraksak bile yine de bu haftaya baktığım zaman belki çok önemli veriler bulunmuyor yoğun bir şekilde Ama yine de gözler Amerika'daki hem açıklanacak veriler hem de Fed üyelerinin konuşmalarına odaklanmış olacak.
Hı hı.
Yani onlardan gelecek mesajlarla dolardaki bu pozitif seyir yine devam edebilir düşüncesindeyim. Özellikle Cuma günü açıklanacak o Fed'in takip ettiği veri eğer yine beklentileri aşarsa bu doğrultuda piyasa Fed'in daha da şahinleşebilme ihtimalini fiyatlamak isteyecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla dolardaki o pozitif seyir devam edecek gibi duruyor. Yani risk iştahı zayıf bir haftaya başladık ve anlaşılan hafta genelinde de yine buna benzer hareketin devam etmesi beklenebilir. Zaten kısa vadede özellikle küresel borsalarda çok güçlü bir beklenti yok yukarı yönde. Dolar bu şekilde devam ettiği müddetçe bu beklenti bir süre daha askıda kalacak gibi gözüküyor.
Peki uzun vadeli gidişatını düşündüğümüzde dolarda işler bu kadar iyiye giderken Euro cephesinde düşüş seyirleri devam edecek mi malum sıkıntılar nedeniyle?
Tabii şimdi parite tarafında da birlerin altını konuşmaya başladık.
Hı hı.
Şu an itibariyle sıfır doksan altı seviyelerinde euro dolar paritesi işlem görüyor. Şimdi paritedeki seyre baktığım zaman ne yazık ki sadece teknik analizi hareket edemiyorum. Çünkü temel hikayesi baskın kalmış durumda. Yani güçlü doları konuşuyoruz, Amerika ekonomisini konuşuyoruz ki her ne kadar resesyon ihtimali olsa bile tam anlamıyla istihdam piyasasında bir bozulma yok.
Hı hı.
Avrupa'ya göre Amerika şu anda daha güçlü duruyor. Ama Avrupa tarafına baktığımda veriler piyasaları tatmin etmiyor. Ee, yüksek enflasyon etkisiyle beraber E C B şahinleşiyor ama Fed kadar eli güçlü olmadığı için hem resesyon ihtimali daha güçlü hem de bir yanda enerji krizi var. Yani Avrupa'nın temel hikayesi Euro'yu destekleyemiyor. Dolayısıyla biz paritede bir sıfırların altını konuşmaya başladık. sıfır doksan beş ve sıfır doksan altı onun için önemli bir destek alanıydı ve biz ne yazık ki bu destek noktalarına yakın yerlerde işlem görüyoruz. Dolayısıyla Euro dolar paritesinde sıfır doksan beş sıfır doksan altı bölgesinin altına doğru bir kırılım gerçekleştirmesi durumunda satışların biraz daha devam edebilme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Dediğim gibi güçlü dolar ne yazık ki pariteyi bir süre daha aşağı çekebilir.
Hı hı.
Temel anlamda da paritenin yukarı yönde hareketini destekleyebilecek bir gelişmenin bulunmaması bir süre daha paritedeki zayıf seyrin devam etmesine neden olacaktır.
Peki altını düşündüğümüz zaman ve altındaki gerilemeyi altın yatırımcısı nereye yönlendi? Altınla ilgili beklenti ne?
Biz en son geçtiğimiz haftaki yayında da sizinle altının Fed'i beklediğini ben düşünüyordum. Ki yine bekledi ama Fed sonrası istenilen tepkiyi gerçekleştirmedi. Asıl tepkiyi aslında bugün vermeye başladı. Çünkü dolar karşısında altın da gücünü koruyamadı. İvme kaybediyor. Bir bin altı yüz elli dolarların altındayız. bin altı yüz kırk üç dolarlarda an itibariyle spotta işlemler geçiyor. Yani bu seviyelerde bir tutunma çabası içerisinde açıkçası bin altı yüz yirmi dolarların altına doğru bir kırılım satışların daha da hızlanmasına yol açabilir. Hatta benim için aşağıda baz senaryo bin altı yüz dolarlardan geçiyor. Yani bin altı yüz Dolarların ben biraz daha kritik bir noktada olduğunu gözlemliyorum ve teknik olarak ciddi bir kırılma noktası. Yani bin altı yüz dolarların altı ons altındaki e, satışın daha da hızlanmasına yol açacaktır. Yükselişlerin birer tepki yükselişi olarak yorumlanması taraftarıyım bir süre daha. Çünkü piyasada bu kadar fazla risk karşısında ne yazık ki güvenli liman olarak altın değil dolar talep görmeye başladı. O yüzden de altına yönelik ciddi bir talebin oluşmaması fiyatları da zaten yukarı yönde çok fazla destekleyemiyor.
Hı hı.
Bu hafta için A B D verileri ve Fed üyelerinin konuşmaları ve tabii ki piyasadaki risk iştahının seyri ons altın açısından izlenecektir. Yani bir tarafta jeopolitik riskler var, resesyon endişeleri var. Aslında altını destekleyebilecek faktörler ama Fed şu anda daha baskın kaldığı için altın fiyatları üzerinde ciddi bir etki yaratıyor. O yüzden de altın aslında beklenen hareketi yukarı yönde gerçekleştirememekte. Bu da zaten piyasada kısa vadede altına yönelik talebin bir süre daha zayıf kalacağını bize gösteriyor.
Peki, son olarak altını da konuşalım sizinle Eda Hanım. Brent petrol tekrar doksan doların altına e, geriledi. Petrol de yine seksen doların altından yetmiş sekiz dolardan işlem görüyor. Petrolle ilgili gidişat ne olacak?
Petrolde aslında ana hikayede bir değişiklik yok. Arz ve talep dengesizliği. Sadece değişen taraf özellikle son dönemlerde bu kadar düşüş kaydediyor olmasının en önemli nedeni talepteki gelişmeler. Talebi baskılayan faktörler var. Fed'in faiz arttırıyor olması ve resesyon endişeleri. Bunlar talebin düşüre, talebi azaltabilme beklentisini güçlendiriyor. Dolayısıyla talepteki bu düşüş beklentisi de fiyatları aslında aşağı çekmekte. O yüzden kısa vadede biraz böyle zayıf seyirlerin devam edebileceğini düşünüyoruz. Çünkü bu iki konu gerçekten önemli iki konu oluyor ve talep üzerinde de bir süre daha etkisini gösterecek gibi gözüküyor. beş Ekim'de OPEC'in toplantısı var. En son toplantılarında üretimi kısma konusunda bir karar almışlardı. Bakalım beş Ekim'deki toplantıda nasıl bir yol izleyecekler? Çünkü e, onlar hani üretimi kısıyorlardı, piyasada arz sıkıntısını daha da tetiklemişlerdi. Fiyatları yukarı çeken bir durumdu. Ama şu anda fiyatlar talep kaynaklı düşüyor. O yüzden bakalım OPEC bu durumun önüne geçmek isteyecek mi? Sonuçta bütçe fazlası yazıyorlardı fiyatlar yükselirken ama şu anda pek de bütçe fazlası yazıyor gibi değiller. E, bu nedenle biraz beş Ekim'e kadar piyasada bir baskı oluşacaktır. E, kısa vadede düşüşler e, görülebilir e, düşüncesindeyim. Orta ve uzun vadede beklentiler yavaş yavaş bozulmaya başladı. Onu da söylemek lazım.
Evet.
Yani şu anda bir geri çekilme senaryosu kısa vadede daha hakim gözüküyor.
Peki, pazartesi geleneğini bozmadık. Piyasaları sizden dinledik. Teşekkür ederiz Eda Hanım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İyi haftalar.
Sağ olun size de. Yatırım danışmanı Eda Karadağ değerlendirmelerini aktardı. Hadi haber turumuzu izleyelim şimdi.
Hardship that high inflation is causing.
A B D Merkez Bankası'nın yetmiş beş baz puanlık faiz artışı sonrası ekonomideki gelişmeleri değerlendiren Fed Başkanı Powell, olağan dışı bir dizi ekonomik aksaklıkla uğraştıklarını vurguladı. Politika yapıcıları olarak ellerindeki tüm araçları kullanmaya kararlı olduklarını ifade etti.
To do things like borrow.
Almanya'da çarklar yavaşlamaya devam ediyor. Ülkedeki yüksek enerji maliyetlerinin etkisiyle Bileşik Satın Alma Yöneticileri Endeksi Eylül'de kırk beş virgül dokuz puana geriledi. Rakam yirmi sekiz ayın en düşük seviyesine işaret etti. Veriyi değerlendiren analistler Alman ekonomisinin üçüncü çeyrekte daralma olasılığının arttığına dikkat çekti. İmalat, sanayi ve hizmet sektörü Alman ekonomisinin üçte ikisinden fazlasını oluşturuyor. Doğalgaz alımlarında büyük ölçüde Rusya'ya bağlı olan Almanya bu bağımlılığı azaltmak adına yeni bir hamle yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri doğalgaz ve dizel sevkiyatını içeren yeni bir anlaşma imzalandı. İlk sevkiyatın iki bin yirmi iki sonunda yapılacağı açıklandı. Japon otomobil şirketi Toyota Rusya'daki fabrikasını kapattığını duyurdu. Rus basınında yer alan haberde Japon şirketin Rusya pazarından çekilmediği ancak üretim için gerekli parçaları temin etmekte zorlandığı, bu nedenle de fabrikasını kapatma kararı aldığı belirtildi. Şirketin Rusya'daki araçlarına yönelik satış sonrası desteğini ise sürdüreceği açıklandı.
Noktalayalım burada kahve molasını. Yarın sabah saat dokuzda Analiz Sentez'de yeniden buluşalım.